İnsan Hakları Derneği'nin üyesi ve yöneticisi, değerli dostumuz, mücadele arkadaşımız Tahir Elçi, yirmi sekiz Kasım iki bin on beşte bundan on yıl önce Diyarbakır'ın Sur ilçesinde dört ayaklı minarenin altında çatışmaların yarattığı yıkımı görünür kılmak isterken katledildi. Tahir Elçi en karanlık dönemlerde bile geri adım atmayan, işkenceye, tehdide, gözaltına rağmen hakikatin peşini bırakmayan bir insan hakları savunucusuydu. Faili meçhul cinayetlerin, köy yakmaların, zorla kaybetmelerin ve ağır ihlallerin açığa çıkarılması mücadelesinde her zaman en önde yer aldı. Hakikatin karartılmasına karşı ısrarı ve cesareti, hak savunuculuğunun en güçlü örneklerinden biri olarak hafızamızdadır. Tahir Elçi'nin yokluğunu insan hakları mücadelesinde derinden hissediyoruz. on yıllık yargı süreci, adaletin gerektirdiği özen ve etkinlikten yoksun kalarak toplumda ciddi bir güvensizliğe neden olmuştur. Soruşturma geciktirilmiş, kritik deliller toplanmamış, dönemin sorumluları dinlenmemiş, dava etkisizleştirilmiş ve cezasızlıkla sonuçlandırılmıştır. Bu süreç, Türkiye'de cezasızlığın sistematik ve yerleşik bir devlet pratiği olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Bugün Tahir Elçi dosyasının geldiği nokta da bu toplumun, bu tablonun bir parçasıdır. Dava tüm hukuki yollar tüketildikten sonra şimdi Anayasa Mahkemesi'nde beklemektedir. Yıllardır sürüncemede bırakılan bu dosyanın A Y M'de de benzer bir akıbetle karşılaşmaması için açık bir çağrıda bulunuyoruz. Bu ülkenin yüksek yargısı artık cezasızlık üreten bir mekanizmanın parçası olmaktan çıkmalı ve Tahir Elçi dosyasında hakikati ortaya çıkaracak bir karar vermelidir. Bu dava bir kişinin öldürülmesiyle sınırlı değildir. Bu dava Türkiye'de hakikatin nasıl karartıldığının, adalet mekanizmasının nasıl işlevsizleştirildiğinin ve hukuk, hukuk devletinin nasıl içinin boşaltıldığının en somut kanıtıdır. İnsan Hakları Derneği ve Tahir Elçi'nin mücadele arkadaşları olarak gerçek failler ortaya çıkarılana, sorumlular hesap verene ve cezasızlık duvarı yıkılana kadar mücadeleyi sürdüreceğiz. Tahir Elçi'ye borcumuz var. Hakikati görünür kılmak, adaleti sağlamak ve barış mücadelesini büyütmek. Tahir Elçi için adalet sağlanana kadar durmayacağız. Tahir Elçi'yi unutmayacağız.
Diyarbakır Barosu Başkanı Avukat Tahir Elçi'yi anmak için bir aradayız. Katıldığı bir televizyon programında fikirlerini siyasi, resmi siyasi ideolojiyle bağdaşmaması üzerine Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından haksız bir soruşturmanın şüphelisi konumuna getirilerek hukuka aykırı bir şekilde hakkında yakalama kararı çıkarılan Tahir Elçi'nin katledilmesine giden yolun da bu soruşturma süreciyle başladığını biliyoruz. Avukatlık pratiği süresince cezasızlık politikalarının sonlanması için verdiği mücadeleyle de bildiğimiz Avukat Tahir Elçi'nin katledilmesinin ardından ne yazık ki etkin bir soruşturma yürütülmemiş, olay yerini gören tüm kameraların olayın yaşandığı anda çalışmadığı belirtilmiş, polislerin dosyada şüpheli olarak yer alması ancak Londra Üniversitesi'nden alınan bir uzmanlık raporu sonucunda sağlanabilmiş, maddi gerçeğin ortaya çıkarılması için olay yerinde keşif yapılması ve çatışmanın çıktığı operasyona dair tanıkların, ihbarcıların dinlenmesi talepleri reddedilmiş, dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun suikast tanımlamasına rağmen kendisinin dinlenilmesinden vazgeçilmiş, müşteki vekillerinin neredeyse tüm tefsi tahkikat talepleri reddedilmiştir. Tüm bunlar dosyada etkili soruşturma yapılmadığı gibi delillerin de karartıldığını açıkça gözler önüne serilmekte, sermektedir. Sonuç olarak on iki Haziran iki bin yirmi dört tarihinde verilen karar ile yargılama cezasızlık politikasıyla sonuçlanmış, gerçek sorumlular ortaya çıkarılmamış ve tüm polisler hakkında beraat kararı verilerek failler cezasızlıkla ödüllendirilmiştir. Son sözleri çatışma operasyon istemiyoruz olan Avukat Tahir Elçi'nin en büyük muradı onurlu bir barıştı biliyoruz. Barış ve demokrasi inşasının konuşulduğu bu günlerde barışın inşası için geçmişle yüzleşme ve toplum, toplumun belleğinde derin yaralar açmış katliamların aydınlatılması, gerçek sorumluların cezalandırması son derece elzemdir. Bu yüzleşmenin duraklarından biri de meslektaşımız Tahir Elçi'nin katledilmesinin tüm boyutlarıyla ortaya çıkarılması ve tüm sorumluların cezalandırılmasıdır. Katliamın başladığı yer olan Bakırköy Adliyesi'nde kıymetlimiz Tahir Elçi'yi aramızdan ayrılışının onuncu yılında anarken aynı zamanda avukatlara yönelik her türlü baskıyı protesto etmek, hak ve özgürlükler mücadelesini yürüten avukatların mesleklerine ve hayat, hayatta yaşamlarına yönelen tehditlere dikkat çekmek için bir araya geldik. Faşizme boyun eğmeyip fikirlerini ifade ettiği için hedef gösterilen ve bu uğurda katledilen Tahir Elçi'nin mücadele mirasını devralan bizler, temel hak ve özgürlüklere dönük her türlü sınırlamanın karşısında olduğumuzu, demokratik hukuk devletinin, devletinin kriterlerini yerine getirmesi için mücadele yürütmeye devam edeceğimizi ve her zaman barışı önceleyen hukukçular olduğumuzu belirterek ne şahsımıza ne de adalet mücadelesi yürütürken temsil ettiğimiz toplumsal kesimlere dönük saldırılar karşısında sessiz kalacağız.
Tahir Elçi ödün vermeden yürüttüğü insan hakları, adalet ve onurlu avukat mücadelesiyle sevgi ve saygıyla anıyor. Kendisinin ve kendisi gibi mücadelede yitirdiğimiz tüm meslektaşlarımızın mücadelelerini sürdürmek konusunda söz veriyoruz.
Evet, yirmi Ekim iki bin on beşte bu adliyenin önündeydik. Birlikte gelmiştik. Kısa süre önce bir kalp rahatsızlığı geçirmişti ve tedirgindi o açıdan. Çünkü tedavi görmesi gerekiyordu ve bir tutuklama bir risk yaratabilirdi. Aynı uçakla birlikte geldik. Yakalama kararı vardı. Ben, Ahmet Sevim ve sevgili Ercan Kanar üçümüz müdafi olarak bulunmuştuk savcının odasında. Neyse, o gün ona söz verdiğimiz gibi bu adliyeden çıktık. Ama arkadaşlarım da söylediği gibi bu cinayete giden yolu adım adım hızlandırdı o süreç. Ne yazık ki Tahir'i aramızdan götürdü. Çok uzun yıllar arkadaşlığımı yaptım, avukatlığını yaptım. O benim avukatlığımı yaptı. Halef selef olduk baro başkanlığında. Ama asıl üzüldüğüm şey yıllarını cezasızlıkla mücadelede geçirmiş birinin katledilmesine ilişkin davasının cezasızlık tehdidi altında bulunması. Bu beni yaralayan asıl şey bu.
Faili meçhul cinayetlerdeki cezasızlık politikalarına, köy yakmaların, zorla kaybetmelerin, toplu infazların ve devlet güçleri ya da devletle bağlantılı yapıların gerçekleştirdiği ağır ihlallerin açığa çıkarılmasına adayan pek çok kritik dosyayı AİHM'e taşıyarak uluslararası alanda da adalet mücadelesinin önemli bir aktörü olan hakikati karartma girişimlerine karşı ısrarı ve cesaretiyle bugün hala hafızamızda ve mücadelemizde yaşayan Diyarbakır Barosu Ebedi Başkanı Avukat Tahir Elçi'yi katledilişinin onuncu yılında anmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Katıldığı bir televizyon programında ifade ettiği görüşlerin resmi ideolojiyle örtüşmemesi üzerine hakkında hukuka aykırı bir soruşturma ve yakalama kararı çıkarılması, eş zamanlı olarak medya organlarında sistematik biçimde hedef gösterilmesi ve yoğun ölüm tehditlerine maruz bırakılması, Tahir Elçi'yi kuşatan bütüncül bir saldırı iklimi yaratmış, siyasi iktidarın söylemleri ve yargı pratiğinin araçsallaştırılmasıyla derinleşen bu süreç, Elçi'nin korunmasız bırakılmasına ve yirmi sekiz Kasım iki bin on beşte gerçekleşen katliamın koşullarının fiilen hazırlanmasına yol açmıştır. Tahir Elçi katliamına dair soruşturma süreci başından itibaren hem yargısal hem de siyasi mekanizmaların eksiklikleri ve taraflı uygulamaları nedeniyle etkin şekilde yürütülmemiş.
Değerli dostumuz, mücadele arkadaşımız Tahir Elçi yirmi sekiz Kasım iki bin on beş Ve bundan on yıl önce Diyarbakır'ın Sur ilçesinde dört ayaklı minarenin altında çatışmaların yarattığı yıkımı görünür kılmak isterken katledildi. Tahir Elçi en karanlık dönemlerde bile geri adım atmayan, işkenceye, tehdide, gözaltına rağmen hakikatin peşini bırakmayan bir insan hakları savunucusuydu. Faili meçhul cinayetlerin, köy yakmaların, zorla kaybetmelerin, ağır ihlallerin açığa çıkarılması mücadelesinde her zaman en önde yer aldı. Hakikatin karartılmasına karşı ısrarı ve cesareti, hak savunuculuğunun en güçlü örneklerinden biri olarak hafızamızdadır. Tahir Elçi yokluğunu insan hakları mücadelesinde derinden hissediyoruz.
Tahir Elçi'yi unutmadık, unutmayacağız. Ömrünü Kürt meselesinin barışçıl çözümü, insan hakları ve faili meçhul cinayetlerdeki cezasızlık politikalarına karşı mücadeleye vakfetmiş Diyarbakır Barosu Başkanı Avukat Tahir Elçi'yi anmak için bir aradayız. Tahir Elçi'yi ödün vermeden yürüttüğü insan hakları, adalet ve onurlu avukat mücadelesiyle sevgi ve saygıyla anıyor. Kendisinin ve kendisi gibi mücadelede yitirdiğimiz tüm savunucuların mücadelelerini sürdürmek konusunda söz veriyoruz. Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Mersin Şubesi, Çağdaş Hukukçular Derneği Mersin Şubesi, İnsan Hakları Derneği Mersin Şubesi, Adalet İçin Hukukçular. Teşekkür ederim.